Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Fen bilimleri dersinizden birinci dönemin ikinci yazılı sorularıyla sizlerle beraberim. Daha önce bir tane örnek yapmıştım kısa bir süre önce. Bu ikinci örneğimiz. Yine çok güzel sorular var. on beş tane soru yapacağız inşallah. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz bitkiler ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangileri söylenebilir diyor. Birinci cümle çiçeksiz ve çiçekli olmak üzere iki grupta incelenir. Evet, doğru. Diğer canlılar için besin ve oksijen kaynağıdır. Bu da doğru. üç. Kendi besinini üretebilir. Bu da doğru. üç cümlede bitkiler için doğru. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. İşaretliyorum. iki. Hal değişimi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sıvının katılaşmasına donma denir. Bu doğru bir bilgi. Katının sıvılaşmasına erime denir. Bu da doğru. Gazın sıvılaşmasına yoğuşma denir. Bu cümle de doğru. Demek ki dördüncü yanlışmış. Bütün maddeler aynı sıcaklıkta erir diyor. İşte bu yanlış bir bilgi. Çünkü her madde aynı sıcaklıkta erimez. Üçüncü soruyu şöyle getirelim. Evet, mikroskopik canlılar var. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bakterilere aittir? Bakterilerle ilgili bir soru var. Bakalım. Mikroskopik canlılardır. Doğru. Bazıları sütten yoğurt mayalanmasını sağlar. Bu da doğru. Bazıları dişlerimizin çürümesine sebep olur. Bu da doğru. Yine üç cümlenin doğru olduğu bir soru. E, cevabımız D şıkkı olacak. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetini arttırmak için yapılan bir işlemdir diyor. Şimdi e, A. Araç motorlarına yağ konulması. Burada e, motor e, hareketinin daha iyi olması için e, sürtünmeyi azaltmayı amaçlıyordur bu e, yağ konulması. O yüzden biz bunu aramıyoruz. B. Araçların tekerlerine zincir takılması. İşte bu sürtünme kuvvetini arttırmak için yapılan bir iştir. B şıkkını işaretleyelim. Araçların karda ve kaygan zeminlerde kaymaması için zincir takılır, sürtünmeyi arttırılır. Kapı menteşelerinin yağlanması yine sürtünmeyi azaltmak için yapılan bir iş. Su parklarında kaydıraklardan su akıtılması yine kolayca kayılması için insanların e, sürtünmeyi azaltmak için yapılır. O yüzden e, cevap B şıkkı olacak. Beşinci sorumuzda bir resim var, bir görsel var. Ona göre cevaplayacağız. Kardan adamın görünümü bir süre sonra şekildeki gibi değişiyor. Kardan adamdaki değişimin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın e, bir süre sonra erimiş biraz. Çevreden ısı alması. İşte bu zaten aradığımız cevap. E, çevreden ısı aldığı için erimeye başlıyor. Diğerlerine bakalım. Çevreye ısı vermesi değil. Sıcaklığının azalması diyor. Hayır, sıcaklığı artıyor. Yoğunlaşmanın gerçekleşmesi, bu da değil. E, o yüzden doğru cevabımız A şıkkı oluyor.
altı. Yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur diyor. Yine bakalım tek tek. bir. Margarin erirken ısı alır. Doğru bir cümle. Su buhar haline geçerken ısı alır diyor. Yine doğru. Bakır eritilirken ısı alır. Bu cümle de doğru. Yine üç cümlenin doğru olduğu bir soruyla karşı karşıyayız. Cevap D şıkkı oldu. Yedinci soru muhakkak sınavda çıkabilecek bir soru. Ee, bakalım yukarıda verilen bir, iki, üç ve dört numaralı hal değişim olaylarından hangilerinde madde dışarıdan ısı alır? Ee, bakalım mesela katı madde, bakın bir numarada ısı alır ve sıvı hale geçer. Yani bir numarada ısı alıyor. Sonra sıvıdan gaza dönüyor madde. Yine ısı alıyor. Ee, ve üç numarada da ısı alıyor. Zaten biz cevabı bulmuş olduk. Gazdan sıvıya dönerken ısı veriyor. Sıvıdan katıya dönerken yine ısı veriyor. Yani iki ve dörtte ısı veriyor. bir ve üçte ısı alıyor. Ee, o zaman cevabımız bir ve üç numaralar olması lazım. Yani B şıkkı olması lazım. Dediğim gibi bu soru yazılımda yüzde doksan çıkar diye düşünüyorum. sekiz. Aşağıdakilerden hangileri sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik bir uygulamadır? Valizlerin altına tekerlek takılması. Evet, bu sürtünme kuvvetini azaltmak için yapılır. E, kolay taşınması için. Kapı menteşelerinin yağlanması yine sürtünmeyi azaltmak için yapılır. Yerlere halı serilmesi ise, halı serilmesi ise sürtünme kuvvetini arttırmak için yapılır. İnsanlar kaymamak için yerlere halı sererler. Bu bizim aradığımız cümle değil. Yani bir ve ikinci cümleler sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik yapılıyor. E, cevabımız da tabii ki A şıkkı oluyor. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi omurgasız bir hayvandır diyor. Arı, kurbağa, balina ve kaplumbağa var. Hemen tahmin etmişsinizdir. Kolay bir soru. A şıkkında arı olacak. on. Aşağıda mantarlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kendi besinini kendi üretir diyor. İşte bu bilgi yanlış. Biz de bunu arıyoruz. Çünkü mantarlar bitki, bitki değildir. Bitkiler gibi kendi besinlerini üretmezler. Nemli yerlerde yaşar. Bu doğru. Protein bakımından zengin besinlerdir. Evet, yediğimiz mantarlar var. Bazı türleri zehirlidir. Evet, bu da doğru. Hemen devam edelim. on bir. Suyun hal değişimi döngüsü şekilde verilmiştir. Bakın şeklimize bakalım. Buzdan e, su haline dönüyor. Sonra bu su buharı oluyor. Su buharı olup tekrar yine e, tekrar su oluyor. Veyahut da buza dönüyor. Yani bu şekilde bir döngüsü var suyun. Buna göre döngüde gerçekleşen olayların hangilerinde madde ısı verir diyor. Şimdi maddenin ısı verdiği olayları şöyle bir hatırlarsak, ısı verdiği zaman bir kere donma oluyor.
Yoğuşma oluyor ve kırağılaşma oluyor. Şimdi bakın A şıkkında kırağılaşmada tamam e, ısı veriyor ama süblimleşme var burada. Süblimleşmede ısı alıyor madde. O yüzden bu uygun değil. B şıkkında zaten erime var bakın. Erime kelimesi olduğuna göre ısı veriyor demektir. Ee, şey ısı alıyor demektir. Özür dilerim, yanlış söyledim. Isı alıyor buradaki e, erime kısmında. O yüzden bunu da işaretlememiz lazım. D şıkkını da işaretlemeyeceğiz çünkü orada da erime var. E, C şıkkında doğru cevabımız ısı verdiği durumlar donma, yoğuşma ve kırağılaşma olacak. E, o yüzden C şıkkını işaretleyelim. Ve on ikinci soruya bakalım. Evet, bir dinamometre var. En fazla yüz Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçebilen on bölmeli bir dinamometrede üç bölmelik uzamaya sebep olan kuvvet kaç Newton olur? Şimdi dinamometre sorusu da yazılınızda yüzde yüz çıkar. Şimdi buradaki dinamometrenin gücü yüz Newton büyük kuvveti ölçebiliyor ve on bölmeli. O zaman bir bölme ne kadar kuvvet yapıyor? Onu bulmak için şöyle yaparız. yüzü ona böleriz ve her bir çizgi on Newton olmaktadır. Bunu öğrendik şimdi. Bize ne diyordu? üç bölmelik uzamaya sebep olmuş buradaki kuvvet. O zaman üç bölme olduğuna göre on ile üçü çarparız. Ve demek ki buradaki kuvvet otuz Newton'luk bir kuvvettir. Bu şekilde sorumuzu cevaplamış oluruz. on üçüncü soru. Aşağıda sürtünme kuvveti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Yüzeylerin cinsine bağlıdır. B. Kaygan yüzeylerde fazladır. Şimdi bu birinci cümle doğruydu. Biz yanlış arıyorduk. Kaygan yüzeylerde fazladır diyor. İşte bu yanlış. Çünkü kaygan yüzeylerde sürtünme kuvveti azdır. Biz bunu arıyorduk. C şıkkında hareket yönüne zıt yönlüdür diyor. Evet, doğru. E, sürtünme hareketi zorlaştırır. Bu da doğru bir bilgi. O yüzden cevabımız B şıkkı olmalı. Şimdi eşleştirme sorumuz var. Bakalım önce cümleleri okuyalım. Ona göre uygun kelimeyi karşıdan bulalım. Dinamometreler maddelerin hangi özelliğinden yararlanarak, yararlanılarak yapılmıştır diyor. Esneklik özelliği, yani üç numarayı buraya koymalıyım. Birinci cümlenin cevabı üç numara olmalı. Bir cismin hareketini zorlaştıran ya da engelleyen kuvvete ne denir? E, kuvvete denir. O da sürtünme olacak tabii ki. Yani beş numarayı buraya koymalıyım. Kuvvet değerinin birimi olarak ifade edilir. E, kolay. Newton. Yani bir numarayı buraya koymalıyım.
Suda hareket eden cismin hareketini zorlaştıran kuvvet nedir acaba? O da su direncidir. O yüzden bunu da dört numarayı da buraya koyalım. Hava direncinden yararlanarak kullanılan araç, o da e, paraşüt oluyor. iki numarayı da buraya koyarsak e, bu soruyu da cevaplamış olduk. Geldik on beşinci soruya. on beşinci soru bizi biraz şaşırtmaya çalışıyor. Nasıl? Şimdi anlatacağım. Bir cismin uyguladığı kuvvet birinci dinamometrede dört Newton olarak ölçülüyor. Aynı cisim ikinci ve üçüncü dinamometrede kaç Newton olarak ölçülür? Soru bize şöyle deseydi, işte birinci dinamometrede şu kadar bölme çıkarmış, diğer dinamometrede kaç bölme çıkabilir, işte diğer bir dinamometrede kaç bölme çıkabilir deseydi bazı hesaplamalar yapmamız gerekiyordu. Fakat diyor ki cismin uyguladığı kuvvet dört Newton ölçülmüş. Bu cismi başka bir dinamometreye de assak yine uyguladığı kuvvet dört Newton olacak. Diğer dinamometreye de assak yine dört Newton olarak ölçülecek. Yani cismin uyguladığı kuvvet hiçbir zaman değişmeyecek. Dinamometreler değişse bile yine dört Newton olacak. Yani dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. İşaretleyelim. Bu şekilde son sorumuzu da yapmış olduk. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.